Oynayı, gel oynayı, oynayı.
Oynayı.
Ağan paşan askeri de nereden aldın aynayı? Dur be, içimden gelmiyor bu sözün.
Oğlum aynayı sen biliyorsun, hiç bilmiyorum ben.
Hadi bir güzel söyle bakalım. Bildiğin güzel bir şey söyle. Bildiğin şeyi.
Hadi Necmiye.
Hadi.
Uzun da kavak ne uzarsın boşuna
Ah ne uzarsın boşuna, aman aman aman.
Aman aman aman.
Hadi güzel oğlan oğlan,
Hangi güzel oğlan oğlan.
yanıyorum derdi işte sen eğlen eğlen.
evliysen aşk git aşk git, bekarsan eğlen eğlen. Bravo.
Ağzı bitti, arkası neydi?
Verdin bana vermedi kullar başına, aman aman aman.
Verme kullar başına aman aman aman.
Hadi güzel oğlan oğlan,
Hadi
Yani
evliysen aşk git aşk git, bekarsan
aşk et.
yarısa eğlen.
eğlen eğlen. Neydi?
Başka?
Oh, yoruldum. Bak diyor baba.
Leblebi koydum tasa.
Ha.
Leblebi Teyzem çok iyi.
Bir koydum tasa kız annem, doldurdum
Tasa kız annem.
Doldurdum
basa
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 basa kız annem, doldurdum basa basa kız annem.
basa kız annemden doldurdum basa basa kız annem.
Benim yarim pek güzel kız annem, benim yarim çok güzel kız annem.
Benim yarim çok güzel, benim yarim birazcık boydan kısa kız annem, birazcık boydan kısa kız annem.
Azıcık boydan kısa kız annem de, azıcık boydan kısa kız annem.
Hop ninnayı ninnayı kız annem de gel oynayı oynayı kız annem.
Ninnayı ninnayı kız annem de gel oynayı oynayı kız annem.
Arkası yok.
Hadi şimdi köy üstünde böcekler.
Arkası yani. Neydi kız?
<laughs> Köy üstünde böcekler neydi?
Köy üstünde böcekler beni mi yiyecekler?
Böcek yiyecekler.
Sevmediğim oğlana zorunan verecekler.
Verecekler.
Ah amanin ya yarim.
Tepe vurun inlesin, aşık olan dinlesin.
Dinlesin, aşık olan dinlesin, aşığını almayan hiç
Aşığını almayan ben evlendim demesin.
demesin.
Ah amanin ya yarim.
Şeyin oğlu ölmüştü, ona yakmışlar ya türkü. Ben onu Avustralya'da aldım da ağladım, ağladım.
Kimin? Kimin oğlu?
Bir ay ağladım, sakladılar kaseti.
Ha. Şey böyle olmaz olsun böyle de kurban bayramı diye.
Bir doktor çocuk ölmüş bir. Ha böyle olmaz olsun böyle bayram diye.
Ha şey ya.
Allah o bana çok dokundu.
Doktor oğlan öldü ya.
Aha, Mehmet.
Trafik kazasında ölmüştü. Bayramda bir yakmışlar ölmüş.
Ha.
Ne onu biliyor musun sen?
Onu pek bilmiyorum.
Şopşak Hacer söyledi.
Yok.
Ya.
Merdivenin koluna boya çalayım boya.
Boya
Bak ben bunları hepsini.
Geç karşıma sevdiğim, bakayım doya
bakayım
Bu da Nuran'ın türküsü.
doya. Ah amanin
Bizim Nuran'ın mı?
Sen ha işte
yarim.
Ha, bana mı?
İsmail bakıyor.
Ha.
Alçaktır penceresi, yüksektir çerçevesi.
Vallahi.
Şu çerkeşin kızları bulaşık tenceresi.
Aşk olsun.
<laughs>
Bu kraliçelere öyle denir mi?
Tamam, şimdi doğrusunu söyleyeyim, öbürünü.
Şimdi arkasına düzeltecek.
Köy üstünün aktaşı, vurun yarılsın başı. Şu çerkeşin kızları vallahi deste başı.
Aha
Amanin yarim.
ayarim.
Kız da böyle türkü söylerdi. Bir oldu televizyonda. İşte şeyde ha.
O şeyi gördüm. Hacer falan söyledi, gördüm ben.
Hacer yoktu ya onda. Var mıydı?
Onu bilmiyorum artık.
Oğlan da böyle meyil şey karşılıklı ha, beyit söylediler.
Karşılıklı şey söylediler, beyit beyit. Orada gösterdi, gezelim görelim mi, gezelim görelim mi onda.
Ha, öyle bir programda mı çıktılar? Biz izlemedik İsmail'i.
Evet, izledim ben.
Kar yağar ipek gibi, savrulur kepek gibi.
İsmail biliyormuş ya hepsini.
Evet.
Evlenmeye kalkmışsın, anan evde kız gibi.
Yok. Onu yok elbisen yıldız gibi falandı o ya. Annen evde kız gibi.
Annen evde kız gibi ne evleniyor yani, geçinmez demeye getiriyor işte.
He. Eşref abine böyle kızla türkü söyleyiverirmiş pencereden.
Öyle miydi?
Sebahat söyledi belki kız, Sebahat.
Söylemişti.
İnan ki ben o Sebahat gelin gitti bizim köy üstünde, bizim oraya.
Ha.
Ben de o köy üstüne gittikçe o Sebahat'ı kapının ağzına böyle gözledim. Oyalı yemenleri ötmüş böyle. Bir de şeydi böyle kırıldırdı ya şöyle.
Ha, onu ben pek bilmem.
Ben çok bilirim o Muharrem'i.
Bilmem. Ömer Ustagil'in kızı değil mi?
Ömer Usta'nın kızı, Muharrem Usta'nın.
Ha.
Eşref amcanın sevgilisi.
Aşıklısıymış.
Aşık.
Ha.
Öyle onu pencerenin arasına köy üstüne gidince gözlerdim onu ben. Niye gözlediysem? Ne demek ki hiç hatırlamıyorum ama gözlediğimi biliyorum, iyi biliyorum.
Hoşuna gitti demek ki allı Yemenili falan. Ha.
Yeni geline pek bakardık ya.
Şey, bizim Ali abimin düğünü oldu. Ben daha yeni yetişiyorum. Aman onu alma. Onu alma kıyamet.
Elbisesi buz gibi, yakası yıldız gibi, evlenmeye kalkmışsın
Ha öyle. Hı.
Annen evde kız
annen evde kız gibi
Ha
gibi.
derler.
nasıldı?
Ha,
O doğru tutalım onu.
Kara çarı giyimli.
ha.
Kara çarı giyimli.
Elbisesi?
Buz gibi, yakası yıldız gibi. Sesi buz gibi, yakası yıldız gibi.
Elbisesi buz gibi, yakası yıldız gibi. Evlenmeye kalkmışsın anan evde kız gibi.
Evlenmeye kalkmışsın annen evde kız gibi.
Ah amanin yarim.
Nurhan sizin orada yok mu türküler?
Bizde yok böyle. Anneannem anlatır. Onun zamanında varmış böyle karşılıklı kızlar erkekler atışma yaparlarmış.
Ha, ha.
Onlar, bizim daha işte şey demokrat.
Ama sizin bilmiyorum Gölbaşı'nda, Kayseri'nin Gölbaşı'nda kızlar böyle, oğlanlar diye öyle.
İşte kızlar oğlanlar bizde kaç göç yok.
Güzel oynuyorlarmış. Ha, oynarlarmış.
Kaç göç yok o olmaz.
Atış yapıyorlar işte.
Sonra ben de daha küçüğüm Gölbaşı'na gittik.
Hmm.
Teyze demişler şuradan bir kız beğen oğluna verelim demişler. Aman eşek kafam diyor. Ne almadım ki diye bana geldi teklif etti.
Bak bak bak.
<laughs> Öyle demişti.
Ay,
Ama güzel güzel kızları da değil.
Benim gençliğime öyle yetişmedi ama anneannemin gençliğinde Kafkas kültürüyle kızlar oğlanlar karşılıklı.
Ama ne güzel oynadılar. Ama bu benim dediğim kaç sene evvel.
Ha, ha tabii. Ha.
Belki 50 sene evvel.
Şimdi bir oğlan gelse de beni kaldırsa dansa hiç kimse bir şey demez.
Demez.
Çünkü o oğlan çok edep dahilinde gelir benimle dans eder gider.
Gider.
Beni bırakır öbür o kızı alır.
ay bak.
Ha, bizim de kız da burada türkü söyler böyle ellerini alır.
Oğlanı da aşkım.
Oğlan da dışarıdan ah anam ya.
Nereden bir?
<laughs> Yok.
Nereden?
Yabancıdır o oğlan yani. Beni dansa kaldıran oğlanı hiç tanımam. Tanımayayım.
Ha.
Ama orada kardeşsin öyledir. Karşındaki oğlan sana yan gözle
Hmm.
O bizimkine yabancıları pek bir anlatmazlardı.
bakmaz. Ha, yok.
O yabancıları çerkeşi sokmazdı. Kaç kişinin bir şey, bizim Türkan'ın kocası geldi yabancı.
Ha. Bizim çerkeşi.
Evde kına oluyor yukarıda, adam da bir odada oturuyor, Çerkeşi değil çünkü bilmiyor hali. Çık lan kadınların arasından çık.
Yok olmazlar, olmazlar.
Seni çıkartırız çık damat damat.
Ama şu Nurancığım şöyle ele eline değilsin o kız bitti gayrı.
Yok. Yok.
Yok katiyen.
Zaten elin değmeye yanaşamazdı.
Değil mi?
İşte yani şey,
Nişanlısından ayrılmış, nikahlısından ayrılmış. Oo bitti gayrı.
o kızı vereceksin oraya, onu alacaksın.
Ha,
Benim bir ağlıyordum ben böyle. Bir şeyin Firdevs vardı. Bizim evin arkasında kimin Firdevs'iydi?
bilemem ben.
Oğlan Ali'nin Firdevs'i. Kız dedi, büzülesi dedi. Ne ağlayıp yatıyorsun dedi. Gördüm çarşıda dedi. Yaslı ağaç gibi gezip yatıyor dedi. <laughs>
Mustafa abiye mi?
Yastığa Ha ha. Yani eni boyu bunun gibi yastığa şey uzun diktirdi ona benzetmiş.
En ha.
Dedi ne alayım?
Pek mana verirler.
He, Allah tabii.
Hemen takarlar vallahi çekişte.
Ondan sonra ben de sonra dedim düğün falan olacak ama dedim yastığa gibi bir benzetmişler seni falan dedim. E gerçekten de dedi üstümde hamur açalardı dedi. Şey işte yani
Annem anlatır, neciler olurmuş. Bizde fındık çok, mısır çok.
Ha. Ha.
Kestane ayıklıyorlar, tütün diziyorlar annemin gençliğinde. Kızları bir yana oturturlar, oğlanları da bir yana oturturlar.
Hmm.
Onlar hem iş yapıyor hem atışıyorlar birbirleriyle.
atışıyorlar. İşte öyle tadı çıkar her şeyin.
Ama benim gençliğimde onlar yoktu.
Ha.
O demek kalkmaya
Yoktu.
Kalkmış.
başlamış.
De benim bu gördüğüm 50 yaş, 50 sene.
Evet, zaman değişiyor.
Ya şimdi bizde de bu masa
Hı, Çerkeşlikte
Bizde de yok.
üstünde
yoktur, yoktur sizin Çerkeşlikte.
Kalktı tabii kalktı.
Yok bizim Çerkeş'te de.
bizim şeyde düğünlerde erkekler dışarıda durur, kızlar pencereye yakın.
Şey etmezler.
Bir yerde göremiyorlar kızları.
Şimdi taşlama yaparlar. İşte kızlar önce erkekleri kötüler,
Taşlama.
Neriman'ın düğününde, Neriman'ın düğününde ben bir güzel elbise giydim böyle geldik.
erkekler de kızları kötüler. Ondan sonra iyilemeye başlarlar işte deste başı falan gibi.
Erkekler dışarıda. Onları ben de ilk defa düğüne gidiyorum hemen bir gün. Anam dışarıda bir kıyamet koptu. Geldiler erkekler dışarıda, kızlar da içeride türkü söylerler. Şu kızı oynatıverirler. <laughs> Kalkarsın gayrı, onun işte kaçarsın bazı.
He.
Pek beni göndermezlerdi.
Bir kızı bir oğlan beğenmişse düğün sahibinden bir tanıdığına der ki işte şunu bir kaldır da oyna, oynatıver derler.
Ay, aynı bak şey
Ne ama
Oynasın derler.
yörük.
Meliha Halime'nin düğününde şeyin Baha Beygil'in Halime'nin düğününde biz hep bindallı giydik.
He. Hı
Hep Kolsuzgil'in kızları, ben, hepsini hepimiz de bir de öğretmen vardı Nezahat Hanım başımızda. Sabaha kadar kına yaktık. Bir onu hatırlarım.
hı. Hı.
Hep de bindallı giydik böyle. Öyle şey.
Ben Arifgil'in Muzaffer'in düğününde orada ben yattım.
Öyle oturduk şarkılar.
Herkes gelin götürmeye gitti.
Ben o zaman bir senelik gelindim.
Ya sen gelin idin. Ama şey bir ağlayıverdim. Hatice abla ağlıyor, ben ağlıyorum. Hatice abla ağlıyor, ben ağlıyorum.
Allah yani.
Allah'ım yeser. Böyle aman Hafiz neydi o büyüğün adı? Muzaffer.
Muzaffer.
Muzaffer. O ağlıyor, ben ağlıyorum.
Ben de Muzaffer'e gelin yenge gitti. Yenge gittim ha.
Muzaffer'e mi? Sen, artık ben gitmedim ki ağlamaktan.
Ama ben de Necmiye senin kızken pek bilmezdim herhalde.
Ama ben gitmedim. Ben Hatice ablanın ayağının arasında ağlıyorsun ikimiz.
Sen beni bilir miydin? Necmiye sen beni bilir miydin?
Ben seni gördüm tabii.
Orada görmüşsündür belki.
Orada gördüm. He.
Daha evvel de.
Ama evlendiğini falan bilmiyorum yani.
Ama beni bir yere çıkarmazlardı. Hiç
Düğününü falan bilmiyorum.
He.
çıkarmazlardı.
Allah Allah.
Ama öteki kız kardeşim bütün Çerkesi alt üstüne getirildi. Ben evde iş tutacağım. Minire'ye bakacağım. Annem sokak gezer. Ben evde iş tutarım öyle.
Bir de pay işidirim daha iş tutmazsa bitmezse öyle.
Oo.
Ben çok ezildim. Küçükten beri ezildim. Ama öteki Allah ona öyle bir gelin verdi. <laughs> Şimdi çayı da önüne geliyor. Masası da önüne geliyor.
Devam, devam.
Vallahi Nurancığım hayret edersin.
Hayatı, hayatı. Tabii, hayatı.
Gelin
Yemek yapılıyor.
Oo.
gelini.
Çarşıya gidiliyor.
Hem de daha iki tane erkek sığdırıyor yanına.
Ama o diyor ki ben işi sevmiyordum diyor. Bak Allah öyle gelin verdi.
Allah gelin.
Ben de nereye gitsem Yücel Hanım bile sen diyor sabahtan hizmetçi ruhlusun diyor bana.
Devam artık, daha devam.
<laughs> Sen de iş tut öyle diyor. Yorulmuyor musun Allah aşkına diyor. E ne yapayım elimde değil yaparım mutfağı düzeltirim bir şeyler.
Elini tabii.
Ama şimdi eskisi gibi yapmıyorum artık. Bak ne derler ki kar yağan Allah ona göre şey verir derler ya.
Yağ yakana yağ bal mumu bal mumu derler.
Vallahi Necmiye hayret edersin ya ben hayret ediyorum öyle.
Ben şimdi arkadaşlara derim ki Allah'ım bu dünyada çok çektim. Öbür dünyada da çekersek derim. E tabii çekeceksin der bir tanesi. Dünyada yağ mumu yaktın, ahirette de bal mumu yakacak değilsin ya der. Tabii çekeceksin. Sen hiç bekleme der bana.
Allah bilir orayı kimse bilmez Allah biliyor.
Yani,
Kimin ne olduğu değil mi? Kimsenin ne olduğu bilinmez.
İnşallah Rabbim hep herkese ahiret güzelliği versin.
Allah güzelliği versin.
amin, amin.
Sabah teyze bir de o şeyi söyleyiver. Bahçede leylek.
Ha.
Ne diyeyim?
Leylek.
Bahçemize kondu bir sürü leylek. Leyleğin ağzında bir yeşil değnek. Ayrılık denilen ateşten gömlek. Onu da bizlere giydirdi felek. Ah amanin ayarim. Çok yuva bekledim civciv çıkmıyor yar yar yar. Civcisi çıkmadık Mecnun'a döndüm. Eşimden ayrıldım zerhoşa döndüm. Ah amanin ayarim. Tepe vurun inlesin, aşık olan dinlesin. Aşığını almayan hiç evlendim demesin.
Ah amanin yarim.
Yine iyisiniz maşallah.
Tefimi çala çala kondum birinci dala. Baktım dal kırılacak, yar benden ayrılacak.
Ah amanin
Yarim.
Kara çarı giyeyim mi? Kara Çarı giyim mi, hep isimli deyim mi?
Ne? Ne?
Seni benden ayıran cazı anan deyim mi?
Ama
Ah amanin yarim.
Aman ay yarim.
bir de
O ne abi? O nereden çıktı hemen kadınla başla.
Ha, öyle mi?
O nereden çıktı? Biz cadı mı olduk şimdi? Hadi hadi. Oğlanlarımız iyi oluyor da biz cadı mı oluyoruz diye.
evet. Ahmet abi de pek söylerdi İsmail gibi. O da söylerdi.
He.
Beraber biz oyun türkü hep teyze çocuk.
Bak o biliyormuş demek ki.
Duvara da çaktım eskeri, ucu yeşile benzer.
Şile benzer.
Dolaştım Şam'ı şarkı, yoktur yarime benzer.
Yarime benzer.
Ah amani yarim.
Ah amanin yarim.
Bu yar üzerine niye söylendi ki acaba?
Evet.
Hep yari, hep yari.
Hep yare.
Değil mi? Bir de bizim işte amcamın oğlu değil mi? Hasan abi.
Hasan abi
Hasan abimin ilk nişanlısı, nikahlısı tam düğüne bir hafta kala kendini astı ya Fatma.
astı. He.
Hasan tıraş oluyor, Fatma da urgan buluyor.
Allah Allah.
Ne duruyorsun Halis abla, gelinin candan
Hadi.
Ona söylemişler o maniyi hemen.
oluyor. Türkü yakmışlar.
Türkü hemen bir şey türkü yakarlar hep anında.
Evi yok oturacak, lambası yok yakacak. Güdülü tallanmış, içine de kendi yatacak. Bu kızın babasının adı da Güdüllü.
Allah.
Ha Güdüllü.
Kızına çeyiz yapmak istememiş. Kız da bu zoruna gitmiş elin içine çıkacağım diye.
Ha.
Tavla almış babası. Güdüllü de tavla almış içine kendi yatacak diye.
Ha.
Ya. Hemen beyit yakarlar çok.
Ya neyle türkü yaktılardı? Sen biliyor musun onu aslında?
Ali'ye de yaktılar.
Ali.
Emine orak biçiyor, Ali kalem tutuyor.
Onu ben bilmiyorum. Ali kimidi bu?
Metçigil'in Ali'ye, Metçigil'in Ali dairedeydi, memurdu ya.
Onu bilmiyorum.
Emine de hep böyle otları, samanlıkları, inekleri, buzalarla uğraşıyor ya. Ne uğraşıyorsun Emine, Ali kalem tutuyor yani ona da şey koymuyorlar. Onu da bir zaman çok yaktılar da söylediler.
Onu bilmiyorum. Öldü mü o da?
E tabi Ali de öldü, Emine de öldü tabi.
O zaman.
Epey, ondan sonra epey sonra.
Hayır evlenmeden mi öldü?
Yo yo, Nedime'nin annesi de.
Onu bilmiyorum.
Metçigil'in Nedime'nin annesi.
Ha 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 ha.
Nedime'nin babası.
Onlar şeyi işte Makbule. Çok iyi Makbule ama çok hanımımız.
Ben bilmiyorum Makbule'yi.
Al bilinmem mi?
Ben hiç görmedim evlendim.
Bekçi
Görmedim onu Makbule'yi. Tövbe olsun görmedim.
Görmüşsün hiç mi?
Görmedim, hiç burada görmedim.
Şeyin işte onların Metçik'in Şahinlerin gelinleri.
Yani duydum da görmedim yani.
Hmm.
Elma yanak kiraz dudak mahvediyor beni. Çok peşime düşme oğlan öldürürler seni. Bir de vardı ya.
Onu bilmiyorum.
Dudu var parmak parmak olur mu yâre doymak.
Onu bilmiyorum.
Gözün
Yâre doydum diyene caizdir vurmak mı?
ne delikanlının yiğidi atsuna boylum yürü. İmkanımı yarine almak veremedin beni. Elma yanak kiraz dudak mahvediyor beni.
Onu bilmiyorum.
Düşme olan peşime öldürürler seni. Bir aşıkmıştı.
Teyze, Osman'ın vardı ya, Osman'a yandım.
Ay Osman.
Ha, ha bir de onu söyle.
Ay Osman'ım.
Osman. Onu ben bilmiyorum Osman'ın yanında.
Osman'a yandım.
Şey kız daha biz bu Osman yok. Öşür yok meydanda.
<laughs> Neydi adı neydi?
Öşür.
Höşün nereden aklına geldi kız seni?
Ve benim bir arkadaş vardı buradan gittiğimizde.
Hey güle güle canım Höşür.
Güdüllü güdüllü bir Hisar'dan gittiydi bir Avustralya.
Nuran'a güneş geldi şunu kapat.
Yok, iyiyim iyiyim.
İki Türk arkadaşlar orada kavga etmişler. Kavga ettiydim, bir tanesi baktım kafası yarılır gibi olmuş. Kız ne oldu dedim, kız öşür çanta vurdu. Kız Türk Türk orada kavga ettiler. Allah büyük söyletme. Baktım yine böyle kavgaya tutuştular, yer kavgası. Her gün ben oraya oturuyordum kahvaltıya çıkınca yemeğe.
Hmm.
Sen orada oturuyorsun. Baktım İtalyanlar da şurada oturuyor, Yunanlılar şurada oturuyor, Yugoslavlar şurada oturuyor. Bakıyorlar bize böyle Türkçe kavgaya tabii anlamıyorlar ya. Kız dedim bakın dedim çok ayıp oluyor dedim. Oradan buraya Türk olarak geldik dedim. Sen oraya oturuyorsun, sen oraya oturuyorsun. Çok ayıp bir şey dedim. Biz dedim bak Türkler hemen geldi kavga etti dedirtmeyelim dedim. Öteki dikilenlere de gülüyorlar. Dedim ki gülün kız dedim yani kavga olduğunu anlamasınlar dedim. Şakalaşıyorlar sansınlar. Ha, böyle gülümsüyor ben. Halbuki büyük kavga var orada.
Ben orada durmam. Kapıya. Ben neyde durdum?
Ondan öyle dikiliyor da diyorum ki ayıplamasınlar falan.
Hadi şu fındıkla yiyin. Yapsınları.
Dişlerimin dibine, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Çok yedik.
Şimdi Sevinç bizi yeni yetişip geliyordu. Şey teyp almış bana şöyle. Onu da vermiş dedi de. Şöyle teyp. Teyp annemin sesini biliyor. Teyp alıncası anne dedi sesini bir dinleyeyim dedi.
Nur.
Nasıl çekiyor mu çekmiyor mu bir şeyler söyle dedi bana. Kızım dedim hiç aklıma gelmiyor, hiç aklıma gelmiyor derken dedi ki he, anne bir şey aklına geldi söyle dedi.
Höş, höş.
Ben de Osman geldi aklıma. Osman'a yandım. Artık ben böyle şey söylüyorum. Osman abim evde mi, evde mi?
Yerde mi?
Üç odalı yerde mi, yerde mi?
Uçudalı yerde mi? Yerde mi?
Ah kadifeli evde mi, evde mi? Artık hep böyle Osman'ım, Osman'ım, Osman'ım söyledim. Onun Sevinç aldı bunu teybe, koydu, açtı. Anne dedi almış dedi sesi dedi.
Evet.
Zaman geçti öyle benim arkadaşım kocasının adı da Osman Hacer'in. Sevinç, saf sevinç gitti bir bak dedi Hacer teyze dedi. Ben annem dedi teybe aldım annemin sesini dedi. O da dedi ki şey getir bakayım kız dinleyin dedi. Ne söyledi annen bakayım dedi. Hep Osman söyledi annem dedi. Ne Osman'ı dedi. Bir çal kızım çal, çal, çal bakayım dedi. Çıkıverdi Osman'ım Osman'ım, üç odalı yerde mi Osman'ım Osman'ım. Kadının kocası.
Gül kokuyor nefesin Osman'ım.
Ya nefesi gül kokuyor, terliğin tepesi gül kokuyor nefes. Kadın dedi ki en sonra bozulur gibi falan oldu. Kız Necmiye Hanım dedi.
Aman.
Kız Osman'dan başka bir şey bilmez misin dedi. <laughs> Bir bozuldum ama.
Bak hele tesadüfe bak hele.
Ya
Ya.
Osman damadın da Osman.
tesadüfe bak. O şimdi çıktı o şey.
O yok da o zaman
O şey yoktu o zaman.
O yoktu
yok ki.
Yok.
ha. Şimdi de çaldınız mı onu?
O yok o zaman.
Yok artık Osman'ın yanından da geçmiyor şimdi. <laughs> O bitti. Aman ama dur hala utandım. O kaset neredeyse bilmem. Yani kızım onun kocasının
Hakikaten insan bir de tesadüf kocası.
Ya.
ya onun kocasının adı Osman. Osman'ıma yandım. Osman de uydur uydur daha dilimi bastırı bastırı söylüyorsun yani. Osman'ıma Osman'ım diye. Aman kadın dinledi dinledi. Kız Necmiye Hanım dedi. Osman'dan başka bir şey bilmem mi sen dedi. Kız bilirim ama dedim Osman gitmiş aklımdan dedim. Bilinmez olur mu benim?
Osman evdendi ama türküsü var
Var
He başka bir
öyle.
ama alındı kadın.
türkü ama o arkadaş şey olduğu için ay, hala da utanırım.
Bir de maide falan görüşüyorsanız bak.
Aile görüşüyoruz tabii. Çok çirkin oldu.
Mustafa abi kızmadı mı?
Nefesin kokuyor, nefesin kokuyor. Bakarsın nefesin. Bana faydası var nefesinin. <laughs> Allah işte. İşte şey.
Mustafa'mı çağıraydın bari.
Ha, Mustafa mı yok muydu öyle bir şey?
Neydi? Bir de Mustafa'm türküsü vardı. Neyleydi o?
Mıstık mı?
Ha.
Mustafa Mıstık mı?
Şey söylerdi.
Bir şey yok.
Kim? Mustafa.
Mustafa'yı bilmiyorum ben ama onu yaptım.
<laughs> Ama Osman'ı biliyor.
Sevinçine kavga ettim sonradan. O gidince kız sen dedim Osman'ım Osman'ım var da dedim. Niye açıverdin onun kocasının adı Osman değil mi dedim. Ey aman diyor anne o arkadaş, arkadaşın olsun nefesin nefesinde kaç kere bir de kimse yok diye. Ah Osman'ım Osman'ım böyle canlı canlı söylüyor canlı canlı.
Ha, Osman ev, o ev bir evde mi falan diye.
Ya işte çok şey işler işte ya çıksın oldu geçti ama.
Tesadüfe bak hele değil mi?
Neler geliyor neler geçiyor ne günler geçiyor.
Nuran'da hiç İsmail'im İsmail'im dediğini görmedim ben. Söylemedi bana.
Ay ne bileyim öyle İsmail diye bir şey vardı galiba.
İsmail.
Ne vardı bir şarkı?
İsmail'in diye var mı bilmiyorum ki.
Oğlan adın İsmail, oldum ismine nail.
Ha.
Aa
Var mı değil mi?
Vardı.
var.
Var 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 pardon.
Eşref
Bak değil mi?
He.
abin de var.
Eşref'e
Eşref.
He.
yandım.
Aman yandım Eşref.
Eşref.
Aman yandım Eşref. O yok. O değildi.
Zühtü'ye yandım vardı.
O Zühtü'ye yandım.
Neydi?
Onu
Eşref'in
Canım Eşref.
Eren çok güzel söylüyor.
Aman Eşref canım Eşref.
Aman Eşref, canım Eşref.
Eşref canım. Hemen benim türkü derdi bu derdi. O çalınca benim türkü
Hmm,
Ya.
derdi.
tamam evet Eşref.
Neydi? Kanlara boyadın beni Eşref miydi?
Ha,
Öyle bir şeydi.
evet.
Gezmelere götürdün Eşref, Eşref. Hiçbir yere götürmedin Mustafa İnce. Aman aman.
Avustralya'ya gittin ya.
Aman ben Rusya'da çalışmaya gittim. Yaşamaya gitmedim, güneşi görmeye.
Uçakları gördün, uçağa bindin 20'de.
Ama ben seni götüreyim uçak göstereyim havalarında. Baydi.
Bye.
Eren bile söylüyor onu. Annenle beni uçağa götür, annenle beni uçağa götür. Şimdi diyormuş ki anne Türkiye'ye gidiyoruz anne
Git git başına.
Ah,
diyormuş. Annenle Türkiye'ye diyor. Türkiye nere bilmez bile.
nere bilmez tabii canım, nereden bilsin yavrum.
Bilmiyor, bilmiyor.
Kaç yaşında daha küçük ben?
İki, üçe doğru geliyor işte.
Bir de kız doğursun.
İnşallah hayırlısıyla.
<laughs> Neydi? Hüşür.
Öşür, öşür.
<laughs> Ne oldu ne oldu?
Sen hiç bilmiyor öşür bilmiyor ben.
Öşür kafama çantayla vurdu.
Yersin. <laughs>
Diyormuş ya arkadaşına ne oldu ne oldu öşür.